Beton saksıda nar çiçeği, yüz santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam doksan dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik kare yemek takımı, beş yüz doksan lira. Cam salata kasesi, tanesi on bir lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. Desenli altılı çay seti, toplam otuz beş lira. Gökkuşağı kek kalıbı, yirmi beş santim boyutunda, yüz otuz lira. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, doksan beş lira. Koltuk minderi, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, yüz yetmiş lira fiyatı. dört katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, üç yüz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dekoratif servis sunum tabağı, iki yüz otuz lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, yirmi dokuz lira fiyatı. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam yüz seksen beş lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, yüz on lira. Çift kişilik saten nevresim takımı, dört yüz altmış lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Döküm ızgara tava, yirmi beş santim boyutunda, üç yüz elli lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam iki yüz yetmiş beş lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Yedili porselen kapaklı kahvaltılık, yüz seksen lira. Ahşap altılı yumurtalık, otuz beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şafır on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, on iki parça çay bardağı takımı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam iki yüz yetmiş beş lira. dört adet el ve yüz havlu seti, toplam yüz yetmiş beş lira fiyatı. iki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, dört yüz elli lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira.
otuz iki parça altı kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam dokuz yüz doksan dokuz lira. Karaca sekiz parça çelik tencere seti, toplam sekiz yüz elli lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kili banyo paspas seti, toplam elli beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, yüz altmış lira. Granit sarma tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, yüz seksen lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, doksan beş lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, iki yüz seksen lira. Üçlü kek kalıbı, içerisinde bir adet kalp, bir adet kare ve bir adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam doksan lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, üç yüz altmış lira fiyatı. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, altı yüz yirmi lira. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, doksan lira. Emsan balık tavası, otuz iki santim boyutunda, doksan lira. Ahşap kulplu metal tepsi, elli bir santim boyutunda, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Masa örtüsü, yüz altmışa iki yüz elli santim ölçülerinde, doksan beş lira fiyatı. Sufle ve fırın kabı, on iki santim boyutunda, tanesi on beş lira. Ahşap ikili merdane seti, kırk beş lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, altı yüz seksen beş lira. Altılı servis sunum tabak seti, toplam iki yüz elli lira. Kolay ütülenir ve çift kişilik çarşaf, iki yüz otuz lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. Porselen tencere, iki yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Farklı renk ve desen seçenekleriyle masa örtüsü, yüz yirmi lira fiyatı. Ayaklı kek standı, altmış beş lira fiyatı. Desenli pizza tabağı, otuz santim boyutunda, kırk dokuz lira fiyatı. Bulaşık sabunluğu ve sünger, ikisi bir arada toplam yirmi beş lira.
İkili oval fırın kabı, yetmiş beş lira. Yedili metal standlı porselen baharat takımı, iki yüz lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, yüz seksen lira fiyatı. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, yüz otuz dokuz lira fiyatı. dört parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam elli beş lira. Alman kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yüz yirmi lira fiyatı. Giyilebilir polar battaniye, altmış dört lira fiyatı. Kili pamuklu yıkanabilir banyo halısı, seksen lira fiyatı. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santim ölçülerinde, doksan beş lira. Üçlü kadeh çan çiçeği seti, toplam doksan lira. Sunum tabağı, yirmi yedi santim boyutunda, on iki lira. Fakir kahve ve baharat örtücü, iki yıl garantili, altı yüz doksan lira fiyatı. Pilates topu, altmış beş santim boyutunda, yüz on dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi on üç lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. on iki parça altı kişilik Türk kahvesi takımı, üç yüz yirmi lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam kırk lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile ipek eşarp, seksen lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, yüz seksen lira fiyatı. iki adet bir litre kapasiteli porselen yağdanlık, yüz yirmi lira fiyatı. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, elli lira. Altılı mutfak bıçak seti, toplam yüz elli lira. Yedili standlı porselen baharat takımı, toplam iki yüz kırk lira. Altılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam altmış lira fiyatı. beş bölmeli pratik içli köfte aparatı, on beş lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam seksen lira. Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri on dört santim boyutlarında, toplam yirmi beş lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri on üç litre kapasiteli, toplam yüz seksen lira. Cam tatlı ve kek tabakları, altı tanesi toplam yüz yetmiş beş lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, altmış altı lira fiyatı. İkili pamuklu yastık kılıfı, doksan lira fiyatı.
on ikili mikrofiber bez seti, toplam otuz beş lira. Derin granit gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, yüz on beş lira fiyatı. Kumtel mini fırın, otuz iki litre kapasiteli ve üç yıl garantili, dokuz yüz doksan lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, yirmi beş lira fiyatı. Fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, iki yüz altmış lira. Peluş battaniye, yüz seksene iki yüz yirmi santim ölçülerinde, yüz seksen dokuz lira. Emsan yirmi dört parça kahvaltı takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Çift taraflı ve çift kişilik yorgan, beş yüz seksen lira fiyatı. Nako Ebruli el örgü iplikleri, yirmi iki lira fiyatı. Pamuklu ve bilyeli banyo terliği, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, elli lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Çömlek güveç tenceresi, on kişilik, iki yüz lira fiyatı. dokuz parça kahvaltı seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz kırk beş lira fiyatı. Porselen yedili standlı baharat takımı, üç yüz yirmi lira fiyatı. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik nevresim takımı, yüz altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lav altılı Magnolia meşrubat bardağı, toplam doksan lira. Emsan krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz on beş lira.